Kurtuluş Savaşı'nın Akdeniz'deki ilk ve son deniz çatışması. Mustafa Kemal yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Millet Meclisi'ni dünyaya ilan ettikten sonra Bakanlar Kurulu ilk toplantısında Rusya'dan askeri yardım talep edilmesine karar verdi. Nitekim üç gün sonra Lenin'e ünlü yirmi altı Nisan mektubu yazıldı. Umur-ı Bahriye Müdürlüğü kuruluyor. Rusya'nın mali yardım ile cephane yardımını kabul etmesi üzerine Karadeniz faaliyetleri başta olmak üzere deniz işlerini planlamak ve yürütmek için on Temmuz bin dokuz yüz yirmi tarihinde Ankara'da Umur-ı Bahriye Müdürlüğü teşkil edildi. Beş dairesi olan bu müdürlüğün en önemli görevi Eylül bin dokuz yüz yirmi sonrası Rusya'dan deniz yolu ile gelen lojistik desteği organize etmekti. Umur-ı Bahriye Müdürlüğü Trabzon, Samsun, Amasra, Eğridir Gölü'nde görevlendirmeler yapmıştı. Ayrıca Karadeniz'de Samsun merkez olmak üzere Hopa, Pazar, Çayeli, Rize, Of, Sürmene, Araklı, Trabzon, Görele, Tirebolu, Giresun, Ordu, Fatsa, Ünye, Terme, Gerze ve Sinop'ta liman başkanlıklarına görevlendirmeler yapılmıştı. Zonguldak merkez olmak üzere de Cide, Kurucaşile, Amasra, Bartın, Filyos, Kilimli, Kozlu, Ereğli, Alaplı ve Akçakoca'da da liman başkanlıkları kurulmuş ve her birinin başına deniz subayları görevlendirilmişti. Doğu Akdeniz, Ege ve Marmara limanları bu listeye dahil değildi. Çünkü işgal altındaydılar. Bu bölgeler işgal güçlerinin iradesi altındaki Osmanlı Bahriye Nezareti emrindeydiler. Sakarya Zaferi sonrası bin dokuz yüz yirmi bir Eylül'ünde Sakarya'daki millete ve milli hükümete yüksek moral kazandıran zaferden sonra yeni bir stratejik değerlendirme yapılarak deniz faaliyetleri için bazı kararlar verildi. İnebolu'ya Novorossiysk, Soçi ve Poti'den yönelik deniz nakliyatının Sivastopol-Amasra hattına kaydırılması, Karadeniz'de Amasra, Akdeniz'de Fethiye Limanı'nın tahkim edilmesi, Amasra Limanı'nın ileri harekat üssüne dönüştürülmesi, düşmanın Batı Karadeniz'deki ulaştırma rotalarına baskın saldırılar tertip edilmesi, İzmit ve İzmir körfezlerinin savunma hazırlıklarının planlanması bu kararlar arasındaydı. Fethiye'de Deniz Komutanlığı. İtalyanların Akdeniz bölgesinden çekilmesi sonrası boş kalan Fethiye'de önceden Batı Cephesi Komutanlığı'na bağlanmış bir Bahriye yedek grubu ve emrinde de gizli şekilde deniz nakliyatı yapan yelkenliler vardı. Güllük, Bodrum, Gökova, Fethiye ve Dalyan'da toplamda sekiz yelkenli mevcuttu.
bin dokuz yüz yirmi iki yılının başında Fethiye'nin deniz topçusu ve deniz uçağıyla takviyesine karar verildi. üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki itibariyle Fethiye'de üç top, silahlı Sakarya ve Bodrum yelkenlileriyle tek makineli tüfeği olan İzmir yelkenlisi, dört filika ve yüz elli kişilik kara müfrezesi mevcut idi. Emrullah Nutku ve Kitabı. Karadeniz'de büyük taarruz öncesi deniz nakliyat işleri devam ederken, savaşın son yılında Fethiye'de yaşanan büyük bir kahramanlık yakın deniz tarihimizdeki şerefli yerini almıştır. Denizden Sesler Geliyordu isimli kitabında Kurtuluş Savaşı'nın deniz cephesine, yani Kuvayi Milliye Donanması'nın onur cephesine başlangıçtan itibaren teğmen rütbesindeyken geçen emekli deniz binbaşı Emrullah Nutku, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki günü yaşanan Türk-Yunan çatışmasına ayrı bir bölüm ayırmıştı. Onun kaleminden devam edelim. İstiklal Savaşı'nın ikinci ve üçüncü yıllarında Yunan donanması bütün kıyılarımızda, özellikle Güney Ege'de sıkı bir abluka kurmuştu. Bu kıyılarımız tamamen silahsız olduğu için karasularımıza kadar sokulan düşman savaş gemileri, buldukları bütün tekneleri, hatta kayıkları bile batırmaktan çekinmiyordu. Sahil halkına biraz nefes aldırmak için Akdeniz'de bir müstahkem mevki kurulması öngörüldü. Bunu düşünen Umur-ı Bahriye Müdürlüğü stratejik durum bakımından en elverişli olan Fethiye Limanı'nı seçti. Ve Fethiye Deniz Grubu adında bir birlik oluşturarak komutanlığına on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Güverte Binbaşı Necip Bey'i atadı. Bu gruba Kuşadası Antalya arasındaki kıyıların kontrolü, korunması ve haber alma görevi verilmişti. Bu çetin hizmet her türlü yoksulluk içinde bile başarılacaktı. bin dokuz yüz yirmi bir Haziran ayı başında on dört subay, altmış erden oluşan kadrosu yavaş yavaş gelişerek bin dokuz yüz yirmi iki yılında on altı subay, iki yüz elli erden oluşan bir birlik haline getirildiler. Başlangıçta silah mevcudu on iki mavzer, bir makineli tüfekten ibaretti. Yunan'dan ele geçirilen dokuz tonluk yelkenliğe Bodrum, on dokuz tonluk balıkçı yelkenlisine de İzmir adı verilmişti. Ayrıca üç çifte filikaları vardı. Bunlar haricinde kendilerine başka bir deniz aracı verilmemişti. Bunlar olmadan denizde iş görülemezdi. Ellerinde bulunan bazı küçük tekneleri birleştirerek Sakarya adında motorlu bir tekne yaptılar. Böylece Bodrum, İzmir ve Sakarya'ya ele geçirdikleri makineli tüfekleri de monte ederek karakol gemisi şekline soktular. Güllük Limanı'nın kuzeybatısındaki Abuk Köyü Batı Savaş Cephesi'nin Akdeniz kıyısına dayanan ucundaydı. Düşmanın bu kıyıya çıkarma yapması ihtimaline karşı grup buraya bir makineli tüfek müfrezesi getirerek köyü denizden gelecek saldırılara karşı güven altına aldı. Ayrıca makineli tüfekle donatılan Fethiye adındaki yelkenli bir tekne de altı ay bu kıyılarda kabaca iki yüz kırk millik sahil kesimini kontrol altına aldı.
Bu grubun emrindeki casuslar da İstanköy, Rodos ve Kalimnos gibi İtalyan adalarındaki faaliyetleri sayesinde çok önemli istihbarat bilgilerini Garp cephesine ulaştırmışlardı. Yunan ordusunun ikmal işlerini, sevkiyatları, ulaştırmalarını tam zamanında haber veriyorlardı. Bir ara Trakya'daki faaliyetleri bile rapor eder duruma geldiler. Bu grubun tahkimatı ile ilgili en büyük faaliyeti İstanbul'daki Muavenet-i Bahriye grubu yürütüyordu. Fethiye kıyılarına gelecek Yunan savaş gemilerine topla karşılık verilmeliydi. Fethiye limanına birkaç top gönderilmek istenince grup hemen işe koyuldu. bin dokuz yüz yirmi iki yılının Nisan ayında İstanbul'daki gruptan iki tane elli yedi milimetre Krupp top ile otuz yedi milimetre Maxim topun İtalyan bandıralı Bukovina vapuruyla Antalya'ya gönderileceği bildirildi. Bunların Antalya'dan Fethiye'ye aldırılması bir problemdi. Karadan yol ve elverişli taşıt yoktu. Denizden taşınması düşman donanması nedeniyle zordu. Fakat buna rağmen Bahriyeliler bu işi de başardılar ve topları Fethiye'ye getirdiler. Artık Fethiye silahı olan bir limandı. Peki bu toplar nasıl getirilmişti? Büyük taarruz başlamadan bin dokuz yüz yirmi iki yılı yaz aylarında düşman Mersin ve Antalya kıyılarını kontrol altında tutuyordu. Bunun ana nedeni Fransız ve İtalyan gemilerinin cephelerimize silah taşımalarının İngilizler tarafından öğrenilmesiydi. bin dokuz yüz yirmi iki yılının Nisan ayında Muavenet-i Milliye grubu Haliç'te yatan Türk savaş gemilerinden söktükleri topları İtalyan Bukovina vapuruna tüccar malı gibi yüklediler. Bu üç top cephanesi deniz yoluyla Antalya limanına vardı ve orada karaya çıkarıldı. Antalya'dan Fethiye'ye getirilmeleri kolay olmadı. bin dokuz yüz yirmi iki Haziran ayında Antalya limanına İngiliz bandıralı küçük bir gemi gelmişti. Kaptanı ve tayfası Yunan olan bu gemi boştu ve yük arıyordu. Türk denizcileri bunu sezince harekete geçtiler ve tüccar kılığında kaptanla temasa geçerek Fethiye'ye değirmen taşı göndermek istediklerini anlattılar. Yüksek navlun teklif ederek kaptanı ikna ettiler. İstanbul'dan değirmen taşı manifestosu ile gelen toplar ambalajı hiç bozulmadan gemiye yüklendi ve Fethiye'ye getirildi. Bu topları gemiden alan kayıkçılar işin farkında değillerdi ama karadaki Bahriyeliler farkındaydı. Sandıkları teslim aldıkları zaman sevinçleri sınırsızdı. Çünkü düşmana karşı kullanacakları topları düşman gemisiyle taşıtmışlardı. Fethiye grubunun topçu subayı Yüzbaşı İhsan, grup kumandanı tarafından çağrıldığı zaman çok heyecanlıydı. O sırada bir makineli tüfek birliğinin başında Bodrum kıyısında kıyı emniyeti karakol görevlisiydi. Hiçbir şeyden haberi yoktu.
Aldığı emir üzerine birliğin komutasını bir başka komutana devrederek Fethiye'ye dönmüştü. Yeni görevi Fethiye Limanı'nın toplarla tahkimiydi. İş çok gizli tutulduğundan toplar ambalajları sökülmeden en uygun tepedeki yerlerine çıkarıldılar. Bunların katırlarla dağlara çıkarılması da kolay olmadı. Bu zahmetli işleri Yüzbaşı İhsan hem de Bahriye'nin en genç subaylarından on dokuz yaşındaki Teğmen Müfit Rıfat yaptı. Yüksek Denizcilik Okulu kurucusu Hamit Naci'nin torunu ve Atatürk'ün sınıf arkadaşı Lütfi Müfit Özdeş'in oğludur. Donanmada tümamiral ve daha sonra senatör olmuştur. Oğlu emekli büyükelçi Müfit Özdeş'tir. Önce top bataryalarının betonlarını döktürdüler. Makine yüzbaşı Mehmet İsmail bu işin sorumluluğunu aldı. Çalışma şartları pek zordu. Bu bölgede sivrisinek çoktu. Geceleri sivrisinek saldırıları, gündüzleri Haziran ayının dayanılmaz sıcakları altında çalışıyorlardı. Bütün bu sıkıntılara rağmen Temmuz ayının başında işi bitirdiler. Daha sonra da yeraltı sığınaklarını ve cephanelikleri tamamlayıp eğitimlere başladılar. Her bataryaya yirmişer er ayırdılar. Topları söküp takmayı öğrettiler. Önce duran hedeflere, daha sonra da hareketli hedeflere nişan talimleri gerçekleştirildi. Yüzen hedeflere gerçek mermilerle atışlar yapıldı. yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz yirmi iki Pazar günü Şeker Bayramı'ydı. Erler neşeli bir tatil sabahının mutluluğunu yaşarken öğle yemeği sırasında yemek bitmeden alarm boruları çalmaya başladı. Batarya komutanı gözetleme yerinden aldığı telefon haberinde yedi burunlar önünden büyükçe bir savaş gemisinin limana doğru gelmekte olduğunu öğrenmişti. Önce inanmak istemedi. Sonra yanındaki Teğmen Rıfat'a emir verdi. Erler top başına. İşte alarm borusu bunun için çalınıyordu. Bütün erler sofralarından hızlıca kalktılar ve top başına koştular. Haber bataryanın içinde yayıldı. Dört bacalı bir savaş gemisinin Megri Körfezi'ne girmekte olduğunu herkes öğrenmişti. Türk denizcileri heyecanlarını belli etmeden telaşsız bekliyorlardı. Ancak öyle uygunsuz bir zamanda tedirgin edilmelerinden ötürü hırslıydılar. Yıldırım hızıyla topları donattılar. Dört top birden ateşe hazırdı. Batarya komutanı elindeki dürbünü gözlerine dayayarak gelen gemiyi tanımaya çalıştı. Teğmen Rıfat da yaklaşan kruvazörü dürbünle izliyor, mesafeyi kestirmeye çalışıyordu. Dakikalar böyle heyecan içinde geçti ve sonunda gelen geminin Eli adındaki üç bin tonluk Yunan kruvazörü olduğu anlaşıldı. sekiz mil hızla ağır ağır pervasız şekilde seyreden bu geminin top bataryalarından haberdar olmadığı belliydi.
Artık iş mesafe hesaplayıp mermileri başına yağdırmaktı. Gemi iki adet yüz elli milimetrelik, altı adet yüz beşlik, dört adet de otuz yedilik toplarıyla Türk bataryasından on kat daha üstündü. Buna rağmen Türk denizcileri ilk ateşi açmaktan çekinmediler. Yunan gemisinin alacağı bir isabet savuracağı beş salvoya bedeldi. Rıfat Teğmen artık mesafeyi saptamış, kumandanına rapor etmeye başlamıştı. Batarya komutanı Yüzbaşı İhsan, kruvazörün Kızılada Boğazı'ndan içeri girdiğini görüyor, mesafenin biraz daha küçülmesini bekliyordu. Düşman gemisi o kadar korkusuz ve tedbirsiz geliyordu ki Fethiye Limanı'nın kendi şileplerinin taşıdığı toplarla güçlendirildiğinden haberi olmadığı belliydi. Gemi tayfaları baş ve kıç güvertede donatılmış tenteler altında yatmış, güneşlenerek büyük bir iştahla kıyılarımızı seyrediyorlardı. Geminin bu limana girişinin nedeni kıyıda yelken açarak seyreden bir Marmaris kayığını yakalayıp elde etmekti. Rıfat Teğmen bataryasının başında ateş emrini bekliyordu. Teğmen mesafenin iki bin beş yüz metre olduğunu rapor edince batarya kumandanı Yüzbaşı İhsan'ın gür sesi işitildi. Salvo ateş! Büyük bir gümbürtü koptu. Topların ağzından önce alevler, sonra mermiler savruldu. Mermiler düşman gemisinin çevresine düştü. Tüm topçular süratli ve etkili ateşe devam ettiler. Geminin yakınında yükselen su sütunları bacalarını aşıyordu. Düşman savaş gemisinde panik içinde büyük bir telaş başladı. Tayfaların koşup kaçıştıkları ve kaportalardan içeriye atladıkları görülüyordu. Keyifleri kaçmıştı. Türk deniz topçusu beş salvodan sonra Eli kruvazöründen yüz beşlik toplarla ateş açıldı. yüz ellilik topları kullanamıyorlardı, zira tenteler buna engeldi. Düşman gemisine üç mermi isabet etmişti. Hemen manevra yaparak geri döndü ve geldiği rotanın tersinden kaçmaya başladı. Ne yazık ki Türk denizcilerin elinde çok az mermi vardı. Bunları idareli ve ihtiyatlı kullanmaya mecburdular. Muharebe bu nedenle ancak yirmi dakika sürdü. Türk bataryası kırk mermi harcadı. Bunlardan dokuzu düşman gemisinin değişik yerlerine isabet etti. Geminin baş tarafında görülen yangını söndürmek için tayfa büyük çaba harcıyordu. Bir yandan tenteler fora ediliyor, öte yandan hortumlarla su sıkılıyordu. Gemi son hızıyla limandan çıkmak için fayrap etmiş, bacasından dumanlar yükseliyordu. Gemi kumandanı yaptığı tedbirsizliğin başına neler getirdiğini görmüş, şaşkına dönmüştü. Bir düşman limanına hiçbir savunma hazırlığı yapmadan bayram yerine gider gibi gelen bu geminin durumu ciddi bir hal almıştı.
Kruvazörün ateşinden karada hiçbir zarar olmadı. Mermiler sağa sola tepelere düştü. Bataryaya veya grup karargahına hiçbir isabet sağlanmadı. Bu olay bir daha hiçbir Yunan gemisinin kıyılarımızda görülmemeleri sonucunu verdi. Daha sonra öğrendiğimize göre Eli'de ikinci komutan dahil sekiz kişi yaralanmış, gemi onarım nedeniyle uzun süre harekattan sakıt kalmıştı. Düşmanın gördüğü bu korkulu rüya esasen çok sürmedi. otuz Ağustos büyük zaferiyle gerçekleşen kesin yenilgi ona Türk yurduna saldırmanın acıklı sonucunu gösterdi. Kara orduları kumandanlarıyla beraber topluca esir ve yok edildi. Geri kalanlar da İzmir'de denize döküldü. Türk milleti yurduna saldıranların cezasını vermişti. Türk ve Türk'ün denizcisi işte budur. Gerçek şudur ki içimizdeki cevher dışarıdaki kötülük ve onursuzluk cephesi ne kadar büyük olursa olsun ölmez. Çoğunluğu hakim gücün sahte pırıltısına ve kof gücüne biat etse de Sakarya'da Türk'ün kaderini değiştiren yüzde bir son sözü söyler. Atatürk'ün keşfettiği o cevher olmasa kurtuluş mümkün olamazdı. Osmanlı'nın İstiklal Savaşı'nda Türk Denizcileri eserinde yazar Metin Bayar bin dokuz yüz kırk beş yılında şunları kaydetmişti. Bütün bunlar göz önünde tutularak denebilir ki Sakarya Zaferi de Dumlupınar Zaferi de Türk denizcilerinin ikmal işlerini kusursuz başarmalarıyla mümkün olmuştur. Bu işi başaranlar toplamda iki yüz otuz üç deniz subayıydı. Bunlar yüz elli dokuz güverte, altmış sekiz makine, beş tabip ve bir gemi inşa subayıydılar. Kurtuluş Savaşı'nda İkmal Teşkilatı'nın başında bulunan Korgeneral Muzaffer Ergüder'in bin dokuz yüz yirmi beş yılında bu başarı için sarf ettiği Kurtuluş Savaşı'nda bir avuç deniz subayımız olmasaydı ne İnönüler, ne Sakarya ve ne de Dumlupınar ve de dolayısıyla Kurtuluş Savaşı olmazdı sözlerine ne eklenebilir ki? Onursuzlar ve omurgasızlar tarihe geçmez. Osmanlı Bahriye Nezareti'nden maaş almaya devam eden, yuvalarının ve hanımlarının sıcak kucağında işgali seyreden binlerce denizciye karşılık namus ve onur cephesine geçen iki yüz otuz üç kişi. Aradan geçen yüz beş yıl sonra kimse evinin sobasının sıcağını terk etmeyen binlerce denizciyi anmıyor. Ancak Afif Büyüktuğrul'un önemli eserlerinden birisi olan Osmanlı Deniz Harp Tarihi beşinci cilt sayfalarında isimleri açıkça verilen iki yüz otuz üç subayın aziz hatırasının önünde saygıyla eğiliyor.
Bunlar ne büyük denizcilerdi ki işlerinde henüz on sekiz yaşında olanlar vardı ve Amiral Afif Büyüktuğrul'un eserinde yazdığı gibi zorluklara onurla katlanan başı göklerde üstün insanlardı. Şöyle yazmış. İstiklal Savaşı boyunca milli mücadeleye katılan deniz subayları çoğu zaman maaş alamadı. Kara kuvvetlerinin maaşlarını Sovyet Rusya'dan altın alarak getiren denizciler maalesef savaşı ona buna muhtaç durumda geçirdiler. Kara kışta Karadeniz'in soğuk ve sert rüzgar ve denizleriyle pençeleşen denizcilerin sırtlarına giyecek palto ya da nöbet kaputları, ayaklarına giyecek fotin ya da ayakkabıları yoktu. Buna rağmen denizcilerden tek bir şikayet sözü yükselmemiş, şikayet yazıları onlara komuta eden sorumlu kişiler tarafından yazılmıştı. Bunlar da şikayetlerini aldıkları vazifeler gereği olarak yapmışlardı. Yoksa karada olsun, denizde olsun, İstiklal Savaşı'na katılan denizcilerin göz önünde tuttukları ana prensip, vatanın kurtarılması için gerekli savaş malzemesini güvenle taşıyabilmekti. Elbise ve maaş bulsa da bulmasa da bunu yapmaya çalışacaktı. Bu surette İstiklal Savaşı başında denizciler kendi işlerini kendileri görmek zorunda kalmışlardı. Tekrar edelim. Savaşın özü kan ve demirdir. Alemdar'da, Gazal'da, Rusumat dörtte, Fethiye'de ve daha nice çılgın Türk denizcisinin bulunduğu irili ufaklı onlarca teknede ve kara birliğinde sadece Kurtuluş Savaşı'nın harp malzemeleri değil, aynı zamanda bağımsızlık, hürriyet ve ulusal onur ateşini taşıdı. Yokluklar içindeki denizciler Mustafa Kemal'e sarsılmaz bir sadakat ve inançla bağlandılar. Ve onun yansıttığı bağımsızlık ve umut ışığında mucizeler yarattılar. Sonunda vatan kurtarıldı. Bugün dahili ve harici güç odaklarının ona saldırmasının ardındaki temel gerçek, onun hayal bile edilemeyenleri başarmış olmasıdır. Önce vatan, dedi. Akdeniz'le buluşma ve Mavi Vatan. Dumlupınar Meydan Muharebesi sonunda kazanılan büyük zafer, on altıncı yüzyıldan itibaren Akdeniz'den uzaklaştırılan Türk milletini yeniden Akdeniz'le buluşturdu. bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki sabahı Büyük Türk'ün verdiği "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emri sadece kara harekatının askeri hedefini değil, aynı zamanda Türk'ü Asya kıtasına karaya sürmeye çalışan emperyalizme büyük bir manifestoydu.
dokuz Eylül sabahı Türk süvarisi İzmir'de Mavi Vatan'la buluştu. Günde ortalama elli ila yetmiş kilometre yol kat etmişlerdi. Bu büyük buluşma için Mustafa Kemal Atatürk bir yıl sonra verdiği söylevde şunları söylemişti. Efendiler, Dumlupınar'dan sonra İzmir'de Akdeniz'i, Mudanya'da Marmara'yı görmek için sekiz dokuz günlük bir zaman yeterli gelmiştir. Ancak hatırlatmalıyım ki bugün bu üzerinde bulunduğumuz tepeye, bu yanık Çal köyüne gelebilmek için yalnızca Sakarya'dan itibaren harcadığımız zaman tam bir yıldır. Fakat bu tespit ettiğimiz zaferi hazırlayabilmek için bir yılı çok bulmazsınız zannederim. Çünkü efendiler, harp, muharebe, nihayet meydan muharebesi yalnızca karşı karşıya gelen iki ordunun çarpışması değildir. Milletlerin çarpışmasıdır. Meydan muharebesi, milletlerin bütün varlıklarıyla, bilim ve fen sahasındaki seviyeleriyle, ahlaklarıyla, kültürleriyle, kısacası bütün maddi ve manevi kudret ve faziletleriyle ve her türlü vasıtalarıyla çarpıştığı bir sınav sahasıdır. Sonuç, yalnızca fiziki gücün değil, bütün güçlerin, özellikle ahlaki ve kültürel gücün üstünlüğünü ortaya koyar. Bu sebeple meydan muharebesinde yenilen taraf, milletçe ve ülkece bütün maddi ve manevi varlığıyla mağlup edilmiş sayılır. Böyle bir sonucun ne kadar korkunç olabileceğini tahmin edersiniz. Yok olma ve çöküş yalnızca savaş sahasında bulunan orduyla sınırlı kalmaz. Asıl orduya mensup olan millet korkunç sonuçlarla karşı karşıya kalır. Küresel düzenin Atatürk düşmanı hegemonyanın boyunduruğundan kurtulmaya başladığı günümüzde Türkiye ve Türk dünyasının kurulacak yeni dünya düzenindeki bağımsız ve onurlu yeri Atatürk'ün prensiplerine ve kurucu ideolojiye sahip çıkmakla sağlanır. Türklük ve coğrafyamızın gücünü kullanarak kurtuluşu ve kuruluşu başaran Atatürk, milletine ışık olmaya devam ediyor. O, sonsuzluğa emanet edilmiş olabilir. Ancak bugün milyonlarca Atatürk içinde bulunduğumuz dahili şartların kapkaranlık tablosuna rağmen onun fikirlerini taşımaya devam ediyor. Namuslu, onurlu ve vatan bilinci olan kitleler Türk dünyasında her zaman galebe çalmıştır. Aydınlık her zaman karanlığı yener.
Atatürk'ün ruhu aydınlığın menbaıdır. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Mustafa Kemal'in geçmiş, bugün ve gelecekteki üniformalı ve üniformasız, yüce ruhlu, başı dik askerlerine. Cem GÜRDENİZ.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz. Tanımayız engelleri, sefer.